Günün bitiminde bir şeyler öğreniyorsan.
Ömrün sana vazgeçilmeyen dostlar kazandırıyorsa.
Gülerek açabiliyorsan gözlerini.
Olsun, ne önemi var?
Bırak hislerin haklarını atsın.
Yarının bugünden daha mutlu olsun nice yıllara.
E, büyümene üzülme.
Bırak günler sende iz bıraksın.
Beni sevgiyle yad edin diyecekleri.
Fotoğraf bile bırakabiliyorsan.
Büyüdüğüne üzülme.
Mutlak göçe bir adım yaklaşmışsın.
Bırak günler sende iz bıraksın.
Kötülükler sana yasak olsun.
Dünya istediğin renge boya.
Oğlum Mehmet'in doğum günü kutlu olsun. yedi Şubat bin dokuz yüz seksen üç. Altı çocuğum var. Evlatlarımdan gurur duyarım. Hepsine iyi sıhhatler diliyorum.
Ki doğmuşsun Paşa. yedi Şubat doğum günün nice mutlu senelere oğlunla bütün aile boyunca mutluluklar dilerim.
Canım abi, iyi ki doğmuşsun, iyi ki abimsin. Doğum günün
Bu kalp sana özel.
Evet, oğlum doğum günün kutlu olsun nice yıllara, çoluk çocuğunla uzun ömürlerle.
Doğum günün kutlu olsun Mehmet abi. Hayat sana bir ömür boyu güler inşallah. Nice senelere.
Mehmetciğim, Allah hayırlı ömürler versin. Ailenle, sevdiklerinle uzun uzun inşallah mutlu günler ve yıllara. Seni seviyoruz.
İyi ki doğdun hayatım. İyi ki doğdun babacığım. Nice senelere doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz.
Doktor mutlu yıllar, nice mutlu yıllara, doğum günün kutlu olsun. İnşallah bir dahaki doğum günü beraber görüşürüz.
Yeni yaşında sana sağlık, mutluluk diliyorum. İbrahim ve Gülşah'la bir ömür boyu bir dahaki sene görüşmek üzere. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Kendine iyi bak.
Mutlu ol her gününde, hayatın her yerinde, mutlu ol doğum gününde. Sevinçlerin senin elinde, dilek tut hislerinle, kabul olur doğum gününde.